Özgürleştiren bir demokrasi üzerine. Özgür bir yaşamın önemli ölçütlerinden biri de demokrasi bilinci ve deneyimleridir. Tüm ileri demokrasi modelleri hak bilinci ve geleneğinin oluşmasıyla ortaya çıkmıştır. Kazanımlarını uzun mücadeleler sonucunda elde etmişlerdir. Dolayısıyla nitelikli toplum ve mücadele nitelikli bir demokratik kültür demektir. Demokrasi sokaklardan çarşıya, işyerlerimizden evlerimize tüm yaşam alanlarımızda işlemesi gereken bir kültürdür. Örneğin aile içi demokrasi anlayışının olmadığı yerde, ticarette veya parlamentodan da demokrasi beklenemez. Çünkü tahakküm ve sömürü ilişkileri bir zincir gibi tüm toplumu kuşatır. Demokratik bilinç ve işleyiş tahakküm ve sömürü zincirlerini kırarak yerine kolektif bir eşitlik inşa eder. Demokrasi denildiğinde genellikle oy vermekle sınırlandırılmış bir temsili demokrasi modeli akla gelir. Halbuki ileri ve özgürlükçü bir demokrasi modeli, herkesin sorumluluğu paylaştığı, eşit söz hakkına sahip olduğu katılımcı, doğrudan ve yatay bir işleyişten beslenir. Rekabet yerine dayanışma ağlarını hiyerarşi yerine eşit haklara dayalı bir işbirliğini esas alır. Hiç kuşkusuz bu tür bir demokrasi modeli sol, ekolojik ve feminist renkleri de içermektedir. Çoğunluk demokrasilerinin aksine çoğulcu demokrasiler tektipleşmekten ve otoriterleşmekten kaçınır. Tüm farklılıkların ve azınlıkların haklarını güvenceye alır. Örneğin engelli bireylerden LGBTİ bireylere tüm toplulukların kolektif haklarını gözetir. İnsan merkeziyetçi değil, doğa merkezlidir. İnsan dışı canlıların özgürce yaşama hakkını ihlal etmez. Kapitalizmin sömürücü ve öğütücü işleyişine karşı emek eksenli yeni bir sol alternatif yaratır. Otoriter sol ideolojilerde olduğu gibi devlet, lider ve parti merkezli değildir. Anti-totaliterdir. Yaşam ve toplum merkezlidir. Özgürlüğü esas alır ve eşit haklara dayalı bir yaşamı amaç edinir. İlerici bir demokrasi modelinin eğitim aygıtları da dikey, baskıcı ve ideolojik değil, bilimsel ve heterojendir. Demokrasi sürekli gelişen, genişleyen ve ilerleyen bir sistemdir. Hepimizin daha da gelişmiş, ilerici ve iyi bir demokrasi biçimini hak ettiğimiz kesin. Dolayısıyla demokratik bir toplum, kültür ve sistem için emek dökmeliyiz.